Tarzımız farklı tabii. Ee, Ali Bey'in, e, Sayın Ali Öztunç'un tarzı farklı, benim tarzım farklı. Hepinizin bildiği gibi bir ittifak oldu değil mi iki bin yirmi üç yılında? Bakın, bunu net olarak size şahidi de var, ispatlayabilirim. altı Nisan, altı Nisan iki bin yirmi üç Perşembe günü saat on sekiz sıfır altı telefonum çaldı. Arayan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Esat Bey. Sevgili doktorum, başkanım dedi. İttifak oluyor görüyorsunuz dedi. Biz Maraş'ta da ittifak olmasını istiyoruz dedi. Eğer siz uygun görürseniz ikinci sırada sizin olmanızı istiyoruz dedi. Vekilim de burada, siz tamam derseniz o konuşacak dedi. Ben neredeyim? Ben Ankara'dayım. Genel merkezde görüşmeye gittim. Maraş'ın ittifakta olmadığını öğrendim. Bize on beş tane, on beş tane kesin, beş tane de seçilmeyecek yerden Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklememiz için beş yer verilmiş. Oradan seçilmeyeceğiz. Ama bunlar içerisinde Kahramanmaraş yok. üç tane il var, il başkanı var. Gerisi genel merkez adayı. Tamam olabilir dedim. Ama benim genel merkez düzeyinde gücüm yok. Siz dedi vekilimle görüşün. Biz Ali Bey'le ilk temasımız, üç yıldır il başkanıyım bakın. İlk temasımız o telefonla olmuştur. Onun dışında bir temasımız herhangi bir DEVA Partisi'ne gelip gitmesi vesaire olmamıştır. İfade aynen şöyle. İl yönetimim arkadaşlar istişare ettik. Burada ittifakın olması gerektiğine inanıyoruz. Ve arkadaşlar sizin üzerinizde ittifak ettiler. İkinci sıra için sizi düşünüyoruz. Ben de dedim ki genel merkez düzeyinde Maraş'ın olmadığını öğrendim. Sen kabul et, ben o işleri hallederim dedi. İfade aynen böyle. Esat Bey orada şeyler çıkarılabilir. Efendim e, konuşmalar. Ertesi gün aradan yirmi dört saat sonra bizim genel başkan yardımcısı aradı. Sadullah Ergin. Gece saat on bir Cuma. Pazar günü listeler verilecek. Niye ortalığı karıştırıyorsun? Biz listeyi yaptık. Hayrola Sayın Bakanım? C H P Genel Merkezi ısrarla bizi arıyor. Maraş ikiyi size verelim diye. Adam zaten zor çıkmış. Gece on bir on ikiye kadar İYİ Parti çıkmış. Sabahleyin çıkmış. Biz oradan tam bir milletvekilinin olacağı yeri niye alalım? Bir buçuk olsa hadi hani desteklenir alınır. Dedim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifi.
dört saat sonra sahur. Genel başkanımız aradı. Yine Sadullah Bey'le. Dedi ki ya İrfan Bey, bu adamlar çok ısrar ediyorlar Maraş için. Dedi ki Sayın Genel Başkanım, on beş kesin verdiler size. beşte zayıf, altıncı zayıfı da onun Maraş'a alın dedim. Madem hani çıkarmakta güçlük çekileceğini düşünüyorsunuz. Dedi ki burası zor. Maraş'ın e, yapısını biliyorsunuz dedi. Ben de dedim altıncı zayıf versinler dedim. Ve arkadaşlar burası altıncı zayıf olarak Cumhuriyet Halk Partisi tarafından zannederim ya yirmi bir ya yirmi iki tane bize yer verildi. Şimdi biz bu işi başladık. Herkes kendi görev taksimi yaptı. Herkesin gittiği yer benim gittiğim yer belliydi. Eski AK Parti misyonum nedeniyle o bölgelerde Salih Bey burada. Biz Bertiz'e çalıştık. Biz kanaat önderlerine çalıştık. Biz AK Parti'den gelecek oylara çalıştık. Biz aradaki oylara çalıştık. Ali Bey de kendince olanlara çalıştı. Doğrudur. El ele tutuştuk mu? Tabii ki ittifak demek el ele tutuşmak demek zaten. İttifak. Ama teklif size hem manevi olarak hem de hukuki olarak konuşabilirim, onlardan geldi. Ali Bey'in en önemli özelliğidir. Üzerinden yükü atmak için bu işini kendi partisinde de yapıyor. Pazarcık'ta bir takım işler yapıyor. Ben yapmadım, genel merkez yaptı. Burada işler yapıyor. Ben yapmadım, genel merkez yaptı. Nurak'ta bir işler yapıyor. Ben yapmadım, genel merkez yaptı. Öyle işler yürümez. Tıkır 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 bu üç yerinde olduğunu size net olarak ispat ederim. Onun dışında benim tarzım o değil. Böyle şımarık, çocukça, efendim e, yani geveze tarz, İrfan, eskiden de Hayrettin filan derdi. Bakın bir şey konuşmak istiyorum, beş sene milletvekilliği yaptı. Hadi bakalım orada bir mahir diyeseydi bir. Ağzını alamaz. Ağzını alamaz. Bir kere Afşin Elbistan Termik Santrali ile ilgili konuştu. Çevreden sorumlu genel başkan yardımcısıydı. Bir daha ağzını açmadı. Erkene Çayı ile ilgili ağzını açmadı. Konuşturmasın beni de. Ben de öyle söyleyeyim kendine. Lagaluga elinden tuttum. Bilmem ne yaptım. Mübarek. Ben bu şehirde doğdum. Sen yurt dışında doğarken. Ben bu şehirde doğdum. Ben bu şehirde ilkokulu, liseyi hepsini bitirdim. Doktorluktan sonra buraya geldim. yirmi yıldır buradayım. AK Parti İl Başkan Yardımcısıydım. Tabip Odası Başkanıydım. Sen iki bin on beşte geldin buraya. Ben onlardan önce yapıyordum zaten. Sen yokken ben vardım. Ben tanınmıyorum bilen ayakla. Nedir bu altı astarı arkası olmayan laflar söylemek? on dört Mayıs seçimlerinden sonra kendisi genel başkan yardımcısıydı. Bulunduğu yer başka yerdeydi. Sayın Kılıçdaroğlu aldı elinden. Arkadaşımız bir başka tarafa geçti.
İl, desteklediği il yönetimini kaybetti. Onun dışında en sonunda desteklediği, desteklediği genel başkan da kaybetti. Şu anda oyuncağı elinden alınmış bir şey edasıyla bana sataşıyor. Amenna, biz her zaman buradayız. Zaten Maraş'taydık. yirmi yirmi beş senedir doktorluğumu herkes biliyor. Hiçbir zaman onun bu tür davranışlarına pabuç bırakmayız. Bunu da bilsin.